Nasıl?
Yoksa bir tane mi kalsın? Ondan verir misin? Getir.
Nasıl? Kurum ve kuruluşlarla da işbirliği yaparak hem kendi kooperatifimiz hem diğer kadın kooperatiflerin güçlenmesi, sürdürülebilir olabilmesi için projelerde birbirimize destek veriyoruz. Girit'in geleneksel yöntemlerle ürettikleri kendilerine has ekmeklerini üretmeleri ve bunu kooperatif tarafından pazarlama isteklerini bize iletmişlerdi. Hem kooperatifler arası işbirliği hem kadınların evde gizli kadın iş gücünün ekonomik değerine dönüşmesini sağlamış olduk. Yani kadınlarımız burada kendilerine ek bir gelir elde ettiler. Bunların kooperatif aracılığıyla olması ve bunun yerel yönetim tarafından desteklenmiş olması işimizi çok kolaylaştırdı. Çünkü ekmeğin üretiminden pazarlama noktasına kadar olan süreçte hep bir kadın emeği ve kadınların toplumda var olma isteği, ekonomik olarak var olma isteğini de desteklemiş oldu. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bu konuda gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Atalarımız Girit Adası'ndan göç ederken bu bütün mal varlıklarını bırakıp bu değerli eşki mayayı getirmişler Mersin'e. Biz de onlardan kalan bu 120 yıllık mirası yaşatıyoruz. Akşamdan mayamızı arttırıyoruz. 1-2 saat dinlendikten sonra yoğurma aşamasına başlıyoruz. Un, suyla yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra 1 saat dinlendiriyoruz onu. Sonra bezeleme aşamamız var. Bezeliyoruz. Bezeledikten sonra 2 saatte bezelediğimiz yatakta 2 saat dinleniyor. Sonra fırın aşamamıza fırınımızı yakıyoruz. Fırını yaktıktan sonra ekmeklerimizi koyup bu hale geliyor.
Abla kolay gelsin. Ekmekleri almaya geldim abla. Hadi kolay gelsin abla.
Sağ olun, teşekkürler.
1897 ve 98 yıllarında büyüklerimizin Osmanlı çekildikten sonra Girit Adası'ndan buraya gelmek zorunda kaldıklarında gelirken Girit ekmeğimizin diğer kültürlerimizden birer parça getirirken Girit, en önemlisi Girit kültürümüzün ekmeğimizden de ekşi mayamızı getirmişler. Yani şu anda 120 yıllık bir Girit ekmeğimizi köyümüzde hala yapıyoruz. Ve şu anda da pazarlama fırsatı bulduk. Meral Hanım, Mersin'den Kooperatifi ve en başta da Sayın Vahap Seçer Başkanımıza gidip rica ettik.
Bu bizim için çok büyük bir fırsat oldu. Köye gelip de almak zorunda kalıyordu insanların ama herkesin de biliyorsunuz ulaşım sıkıntısı var. Her an gelip alamama gibi bir durumları var ve buradan gelip almayla bizim Büyükşehir Belediyesi'nin kocaman kitlelere sunması tabii ki aynı şekilde değildir yani. Ve bu konuda gerçekten bizim için çok büyük bir şans oldu. Satışlarımız da çok güzel gidiyor. Kadınlarımız için de çok önemli gerçekten. Kendilerine güveni arttı. Kendi emeklerinin karşılığını aldıkları için de çok sevinçliler.
Üretimin hijyenik ve kontrollü şekilde yapıldığından emin oluyoruz. Üretimden satışa kadar tamamen gözetimimizde oluyor. Kadınlar tarafından üretilen ekşi mayalı Girit ekmekleri halk ekmek büfelerimizden aracılığıyla vatandaşlarımızın sofrasına geliyor. Vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla tüketebilirler.
Adım Medine Yalçın, 54 yaşındayım. Kayınvalidemden öğrendim. Girit Adası'ndan gelmiş ekşi mayalı ekmeklerimiz yıllardır yapıyoruz, yiyoruz. Daha önceden kendimiz kırsal böyle etkinliklerimizde satıyorduk. Birkaç sayılı insanlara satıyorduk. Sağ olsun Vahap Seçer bize destek oldu. Bütün insanlarımıza tanıtıyor, destek oldu, kulübelerde satılıyor. Bu ekmeğin yapılım süreci 6-6,5 saat.
Fırının başında olmak çok zor bir iş. Sıcak çünkü. Bize bir motivasyon oldu. Miraslarını yürütüyoruz büyüklerimizin. Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize verdiği büyük destekten yani çok mutluyuz. Evimizi geçindiriyoruz, çocuklarımızı okutuyoruz. Zorluklarla uğraşıyoruz ama çok şükür iyiyiz.
Gerçekten çok üzülüyorum atalarımızın yaşadığını. Babaannem anlatırdı çektiklerini. Kuyunun içinde buğdaylarını, kuyunun içinde küncülerini, zeytinlerini, zeytinyağlarını bırakıp kaçmak zorunda kalmışlar. O hayatı yaşamışlar. Bize anlatırken ben oturup ağlardım. Onları dinlerken ağlıyordum yani. Şimdi köyümüz, yani insanlarımız hep dağıldı. Ama biz şurada, şu köyde ne bileyim biz hep birlikte ne bileyim dostlukla, güzellikle yaşamaya devam ediyoruz. Ve ben köyümü de insanlarını da çok seviyorum. Girit kültürünü çok seviyorum. Ve Girit ekmeğini çok seviyorum.
Kültürümüzde olan ve de komşu kadınların bir araya gelip imece usulü yaptıkları bu yufka ekmeğini, odun ateşinde yapılan yufka ekmeğini kadınlar için bir ek gelir kaynağı olsun istedik. Bu düşüncemize de Mersin Büyükşehir Belediyesi sahip çıktı ve bu ekmekleri MER-EK büfelerinde, ekmek büfelerinde daha geniş bir alana yayılmasını sağlamış oldular. Açılan bu ekmekler kooperatifimizin organizasyonuyla Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ve MER-EK'in büfelerine dağıtılıyor. Bu tabii ki ekip ruhunu da geliştirdi. MER-EK'le birlikte bu ekmeklerimiz aslında daha fazla insana ulaşmaya başladı. Büfelerde satılmasıyla birlikte bu kişiler daha rahat ulaşmaya başladılar ve de talep artmaya başladı. Talep arttıkça da kadınlarımız daha fazla kazanmaya başladılar.
Bir fincan kahve olsam 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü ben sana verdim, beni sevsen ne vardı? Belki görmen bir daha beni ömrün boyunca. Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Eline ne geçerdi beni kabre koyunca? Ekmek yapıyorum. Dağıtım yapıyor onun sayesinde. Ekmek çocuklarımı okuttum. Birini mühendis yaptım. Biri hemşire oldu, şu an görevlerini yapıyorlar. Benim bu ateşin, bu ocağın sayesinde benim kazandığım ekmeğim iyi gidiyor. Meral Hanım'ın sayesinde. İki tane arkadaşım daha ev geçindiriyor benimle beraber. Kadınlar güçlü, kadınlar bir tanedir. Hep arka arkaya destek veriyoruz kadın olaraktan. Mersin'den Kadın Kooperatifi, bütün kadın kooperatifler güç veriyor. Biz de arkasındayız. Tüm kadınlar güçlüyüz. Yıkılmadık, yıkılmayacağız. Yarın Mut'a gideceğim. Mut'ta işlerim var. Biraz incir reçeli yapacağız. Buraya getireceğiz pazarda satmak için. Fatma abla, Tenzil abla siz ne yapacaksınız yarın? Ekmeği de bugünden yapıp hazır edeceğim hafta sonuna.
İşte köye gidip geleceğim, ondan sonra pazara.
Arkadaşlar, sizler biraz yoruldunuz sıcakta. Birer ayran alın, ferahlayalım, dinlenelim birazcık. Nefes alalım.
Sağ ol, teşekkür ettik.
Eline sağlık.
Nuriye ablam kolay gelsin.
Sağ olun.
Ekmekleri dizmişsin gene maşallah.
Evet, öyle oldu bugün.
Kaç tane yaptık?
300 tane yapabildim.
Bir günde.
Evet, buyurun.
Bir zahmet yardım eder misin Nuriye abla? Nuriye ablam eline sağlık.
Haydi sağ ol, hayırlı bereketli olsun.
Herkesi bekliyoruz. Ekşi mayalı ekmek almaya, diğer çeşitlerimizden almaya. Taş fırın ekmeğimiz, Girit ekmeğimiz, saç ekmeğimiz bulunuyor, lavaş ekmeklerimiz, normal somun ekmeğimiz, tam buğday çavdar ekmeğimiz ve kepek ekmeğimiz bulunuyor. Herkesi, Mersin halkını, hepsini bu çeşitleri tatmaya bekliyoruz.
Kolay gelsin. Ekşi mayalı ekmek alabilir miyim?
Buyurun.
Şöyle vereyim. Teşekkür ederim.
Ben iki tane şey istiyorum.
Buyurun. İki tane tam buğday.
Tam bu da bir o şey çavdar.
Çavdar. Tamam.
Günlük ekmeklerimizi MER-EK'ten alıyoruz. Ekmeklerden çok memnunuz. Hani hem uygun fiyatlı hem de yani lezzetli bir ekmekler var. Son 2-3 gündür de bu ekşi mayalı ekmeğinizi deniyoruz. Çok güzel, hem güzel hem sağlıklı. Hani her yönden faydalı bir ekmek. Çok güzel ekmek yapıyorlar. Bunun için de hem belediyemize hem de bu ekmeği yapan ablalarımıza, annelerimize çok teşekkür ediyoruz.